Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki bu aralar Jisoo gruptan ayrılacak gibi bazı haberler gündemde. Ve Google'a Blackpink üyeleri yazınca Jisoo'nun ismi çıkmıyor. Bu yüzden çoğu Blink bu durumdan endişelendi ve bu durumu netleştirmek isteyen bir Blink, yeni yapılan Blackpink konserinde Lisa'ya Jisoo gruptan ayrılacak mı diye sordu. Lisa da başını sallayarak bu soruyu onayladı. Şimdi o videoya bakalım. Yani eminim ki Lisa soruyu yanlış duymuştur ve bu yüzden öylesine kafasını sallayıp soruyu onaylamıştır. Hem zaten konser o kadar gürültülüyken Lisa fanı net bir şekilde nasıl duysun ki? Eminim fanı duymamış ama ayıp olmasın diye kafasını sallayıp geçmiştir. Fanı da anlamıyorum yani. Sanki Lisa ona duysa sorusuna cevap verecek. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.